Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli pamuk poğaça tarifim var. Hem yapımı kolay hem de lezzeti çok güzel olan bu poğaça tarifini mutlaka deneyin diyorum ve yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 1 yemek kaşığı kuru mayayı alalım. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker ve 2 su bardağı ılık süt ekleyelim ve biraz karıştıralım. Sütünüz kesinlikle soğuk olmasın, çabuk mayalanması için oda sıcaklığında olabilir. Hatta ben biraz ısıtıp ekledim. Bir 10 dakika mayalandırıyoruz. 10 dakikanın sonunda bir adet büyük boy yumurta akı sarısını üzeri için ayırdım. 1 su bardağı ayçiçek yağı ilave edelim ve biraz karıştıralım. Şimdi un ilavesi yapıyorum. Kabımda toplamda 6 su bardağı un var. Eleyerek koymuştum kabıma. Ve 5,5 su bardağını ekledim ve yoğuruyorum. Un ilavesi gerektirirse hamurum yine kalan unumu da ekleyeceğim. Bu arada tuz ilavesi yapmayı unutmuşum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum biraz daha un istiyor ve kalan unumu da ekliyorum. Yani dediğim gibi toplamda 6 su bardağı un kullanmış oldum. Mayalı hamur yoğrulmayı sever. İyice yoğuralım. Üzerine streç filmle kapatalım ve 1 saate yakın mayalanmaya bırakalım. Hamurum mayalandı. Elimle şöyle bir havasını alıyorum. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Ben şöyle avuç içimle bastırarak yuvarlıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Sonrasında da iç harcını koyup yeniden kapatacağım. Bezelerimin hepsini hazırladım ve yapışmamaları için de biraz un serptim üzerlerine. Şimdi bezelerden birini alıyorum, elimle bastırarak biraz açıyorum. İç harcını koyup kenarlarından ortaya doğru toparlıyorum ve yuvarlayıp tepsime alıyorum.
Bezelerimin hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Bu poğaçayı isterseniz benim gibi yapıp yapıp buzluğa atın. Misafiriniz geldiğinde çıkartıp ısıtırsınız. Çok pratik oluyor. Çok lezzetli oluyor hem de. Ve son olarak da üzerine yumurta sarısı süreceğim. Poğaçalarımda daha güzel bir görüntü sağlamak için çatalla hafifçe bastırarak şekil veriyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırınımda kontrollü olarak pişireceğim. Üzerleri hafif kızarana kadar. Ve poğaçalarımız hazır. Gerçekten mis gibi yumuşacık poğaçalar oldu. Ve kokusu da bütün mutfağı sardı. Oldukça da yumuşak ve şu anda çok da sıcak. Hiç beklemeden içini göstermek istedim sizlere. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka bu poğaça tarifini de deneyin diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız ve beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. En güzel tariflerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.